Kardeşler, mal ve şehvet fitnesi yanında bu zamanın en riskli fitnelerinden biri düşünce fitnesidir. Dikkat ediniz. Bu alemde ümmetimizin büyükleri olan insanlar ben şöyle düşünüyorum demediler. Allah böyle buyuruyor, peygamberi böyle buyurdu dediler. Ömer'i böyle gördük dediler. Ebu Hanife de ben böyle düşünüyorum demedi. İmam Malik de ben böyle düşünüyorum demedi. Onca ilimlerine ve onca mertebelerine rağmen. Şimdi hiçbir okumuşluğu olmadığı halde veya yüzeysel bir iki makale okumuş birisinin çıkıp da bana göre diye cümleye başlaması var ya, Allah'ın adına bana göre diyen fitnenin içindedir. Nasıl sana göre Allah bir şeyler söylüyor? Peygamberi için Kur'an ne diyor? İn huve illa vahyun yuha. Muhammed'in dedikleri kendi dediği değil, dedirttiriyoruz Allah buyuruyor. Allah bir peygamber göndermiş, onu sevmiş, saydırmış, ona bile bana göre dedirtmiyor. Demek ki fitne çeşitlerinden biri de dinimizi kendimize göre şekillendirme hastalığıdır. Bir bu boyutu var, bir de dini yöreselleştirme, gruplaştırma hastalığı var. Bu da müthiş berbat edici bir fitnedir. Bunun en çarpıcı örneklerini vereyim. Mümin misin? Elhamdülillah. Benim müminliğime şahit misin? Tabii. Sen de müminsin. Beraber namaz kılıyoruz. Sonra bana niye diyorsun şeyhi olmayanın şeyhi şeytandır? Sen A mezhebine, A tarikatına girdin. Allah mübarek etsin. Ne mutlu sana. Sen lüks bir servise girdin. Daha hızlı, daha bakımlı araçla gideceksin. Kabul ederim bunu. Hem bana Muhammed'in ümmetinden olduğumu kabul ettiğini söylüyorsun. Başımda Muhammed aleyhisselam peygamberim olarak bulunduğu halde şeyhi olmayanın şeyhi şeytandır diyorsun. Bunu sen iyi niyetle, teşvik için söylediğini biliyorum. Bedeline razı değilsin bu sözün sen. Bu fitne işte. Madem ki sen o girdiğin tarikatta yüce makamlara ulaştın, tek git kardeşim. Gelen rakip seni düşürür bakarsın. Sen de demek ki yalnız gitmeye korkuyorsun, adam arıyorsun.